Herkese merhabalar.
Merhaba.
Bugün sizlere easycep sistemi nasıl işliyor bunu anlatacağız. Hoş geldin Sarp.
Hı hı.
Nasılsın, iyisin? Sen sürekli su içiyorsun ya.
Çok iyi. Evet, ben su.
Sana su vermiyorlar mı? Bu videolara gelip sürekli su içiyorsun ya.
Ben su için geliyorum bu videolara.
<laughs> Su içmeye geliyor adam.
<laughs>
Neyse, şimdi bugün konuşacağımız konu EasyCep'in sattığı telefonlar.
Evet, tatlı telefonlar mı, nasıl sattığımı.
Her şeyi konuşacağız bugün.
Evet, acaba nasıl bir şey yani?
Bugün bu easycep ne ya?
Bu ne aslında bir şey yani, kim mesela, kimsin sen?
Bu kim bu ya? Kim bu easycep kim yani? Değil mi? Bunu bir...
Evet.
Ha, kimsin yani? Arkada da marka sahibi oturuyor <laughs> ama yani biz böyle. Evet. EasyCep'i ben şimdi şöyle anlatayım sana. Suyunu içtin. Ha güzel, tamam.
Hı hı.
EasyCep sistemi nasıl işler?
Nasıl iş?
EasyCep telefon satmak isteyen insanlar EasyCep'e telefonunu satar, easycep kontrol eder, yeniler ve siteye koyup diğer müşterilere satar.
Anladım.
Ama şöyle mesela çok iyi, mükemmel, çok iyi ve iyi seçenekleri var.
Tamam.
Mükemmel sıfıra yakın. Çok kötü telefonları da alıyor. Bunları yenileyip mükemmel kategorisine koyuyor.
Mükemmel kategori. Ha.
EasyCep sistemi kısaca bu şekilde güvenle alışveriş yapabilirsiniz.
Senden aldım bunu. Ama yine bir sıkıntı var galiba.
Ne sıkıntınız var?
Ben de tamam, bu avizesinde sıkıntı vardı.
Hemen çözelim.
Şimdi de tekrar bir sıkıntı olmuş olabilir gibi hissediyorum. Ben siz 3 ay oldu.
Lütfen daha fazla konuş, lütfen daha fazla konuşmayın. Bize hemen geri yollayın telefonunuzu.
Tamam, 3 ay oldu ben alalı.
Hiç sorun değil.
Ne kadar geçmesi gerekiyor bunun?
Bir sene garanti kapsamınız var.
İnanılmaz, tamam. Olsun bence.
Bir sene boyunca herhangi bir problem yaşadığınızda kullanıcı hatası dışında, suya düşme, kırma gibi bunların dışında herhangi bir teknik sorunu da bize yollayabilirsiniz.
Okey. Hı hı. Okey. Tamam.
Hiç, sakın. Lütfen. EasyCep sitesinde sadece easycep telefon satmıyor.
Ha işte <laughs> tam olarak bu konu gelmişti.
<laughs> Aynen.
Ben siteye girince gördüm. Onu bir merak ediyorum şu an.
Başka firmalar, evet, başka firmalar da satabiliyor.
Zaten açıklıyordun.
Yani firmasını atıyorum, EasyCep'le anlaşıp orada telefon satışına başlayabiliyorsun.
Ha. Firmayı. Hı hı. Tamam.
Aynı şekilde easycep garantisi altında bu telefonlarda. Bu sistem nasıl oluyor?
Nasıl oluyor? Hı.
EasyCep'ten telefon satan firmalar satıldığı an o telefonu EasyCep'e yolluyor.
Tamam.
EasyCep bunu kontrol ediyor. Gerçekten bir sorunu var mı yok mu?
Hı hı.
Gerçekten müşteriye vaat ettiğimiz bu mu diye kontrol ettikten sonra müşteriye yolluyor ve aynı şekilde bir sene boyunca easycep garantisi kapsamında oluyor.
Altında oluyor, anladım.
Aynen öyle.
Yine easycep garantisi altında satın almış oluyorsun yani.
Ya tabii yani orada şeyi gördüğünüzde atıyorum başka bir satıcıyı gördüğünüzde ha bu EasyCep'ten almıyor muyum acaba kafanızda soru işareti olmasın diye bunu söyledim.
Hı hı. Evet.
Aynı şekilde easycep garantisi altında satış devam ediyor bu şekilde. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geldik. Aşağıya EasyCep'in sitesinin linkini bırakıyoruz ve oradan daha detaylı bilgiye ve telefonunuzu satmak istediğinizde telefonunuzun ne kadar ettiğine, telefon fiyatlarını hepsini inceleyebilirsiniz. Bu videonun burada sonuna geldiğimizde ne yapıyoruz? Şöyle şuradan abone olmaları gerekiyor.
Dur, bunun üstüne koysunlar.
Ya da şöyle koyalım, evet. Abone olun. Yanda çıkan diğer videolardan da diğer videoları izleyebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bir su çek.